Salçalı ekmek beş lira olmuş abi, bunu izledim mi demiş. Neymiş o kardeş? Bunu izlemiştik değil mi lan? Yeni mi lan yoksa bu? yirmi Eylül. Ki kimse yapamıyor tipini abi. O kadar iyi tip yapmışım ki. Abi yapmayın ya.
I got the horses in the back, horse tag is attached. Hat is matted black, got the boots is black to match. Riding on a horse, huh, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch now. Can't nobody tell me
Karakteri daha oynamadan karakterin kafamda kurguladığım bütün karakteristik yapılarını videoya döküyor herifler. Kafayı yiyeceğim.
nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing.
Çok ebesin ama bırak.
You can't tell me nothing.
Bu arabayı buraya kim getirdi? Söyleyin, birazdan kaldıracağım çünkü.
Ee, kendisi balık tutuyor şu anda.
Eğer o verdiğim bilgi yanlışsa gelip seni bulup sikerim, tamam mı?
Ba-
Hocam sakin hocam sakin. Bir yanlış anlaşılma olmuş herhalde. İndirelim onu da bir konuşalım.
Neco G G.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
Yeter amına koyayım, bir arabamı aldı diye ya.
Can't nobody tell me nothing. I'm gonna ride till I can't no more.
Adam Saru'nun yediği işkencenin aynısını yemiş.
Can't nobody tell me nothing. I'm gonna ride till I can't no more.
Lan soruyor, niye vuruyorsun? Kardeşim, Kurt'ün ölü çıkması gerekiyordu buradan. Of, sağlam kavga etmişiz de bu Kurt değil ya. Bu ne amına koyayım. Şu sahne güzelmiş ama dur.
Ya ben de özlüyorum oğlum. Yalan yok yani hani. Yüksek ihtimalle eightborn'u açtığımız zaman ben Sarı'ya güzel bir es verip Kurt'le başlarım zaten. Kurt'e bir intro çekerim. Ondan sonra başlarım Kurt'le oynamaya. Çünkü Sarı'nın ağzına sıçtık. Onun çok ciddi bir ara görmesi lazım bence. Heveslenebilmek için. Özlendi. <laughs> Özlersiniz tabii. Kurt oynamak daha zevkli olur. İzlemesi de daha zevkli olur. Çünkü sıfır hikayesi var. Hiçbir sorumluluğu yok. Tamamen yaşadığın şeylerle gelişecek ya. Şekillenecek ya. Bence Saru'yu öldürmektense, yani öldürmek karakter C K'sı anlamında söylemiyorum. Saru'nun bu boku çıkmış halini üstüne zorlamaktansa başka bir karakterle oynayıp yarın öbür gün Saru'ya çok sağlam bir comeback'le eski haline döndürebiliriz. Yani yaparsam öyle yaparım bu arada. <clears throat> Donate'ler var. Pikafer üçlü olmuş. Bu arada idolümsün, kıskanmıyor değilim seni. Oğlum idolümsen niye kıskanıyorsun beni lan? Abi bir de ben söylemeyi unuttum. Bunun ablası da var. Bana vuruktu. Ben daha önce buna da anladım. Sence piştik mi yaptım? Bunlarla nasıl grup girerim? La oğlum siktir git, manyak mısın amına koyayım ya? Saat dört diye. Benim bir kız arkadaşım erkek arkadaşımdan yeni ayrıldı. Ha? Ayrıca hassas döneminde ben buna çikolata ya... Ya üf. Buğra Kuru dört demiş. Tukan abi yayınlar, finaller, staj işleri, dükkan işleri derken yayınlardan uzak kaldım, anca toparladım. eightborn hala devam ediyordur. Umarım e, konulardan uzağım. Bu arada tatil konusunda yardımcı olabilirim. Mail atarım sevgilerimle. Ya ben bu şeylere girdim arkadaşlar. Yani bu bir... E,